Değerli arkadaşlar, düğün töreni için yollardayız. Bu arada güzelliği görünce, temiz havayı görünce dayanamadım. Hem yürüyeyim hem temiz hava alayım dedim. Hem de denizin girişi bayağı güzel olmuş. Deniz güzelleşmiş. Şöyle baktım, sarı çiçekler, kırmızı beyaz çiçekler, kendimi alamadım. Bu güzelliklerle bir poz vereyim dedim. Deniz'e bir selam vereyim dedim. Geçen hafta biliyorsunuz İzmir'e gittim. Hakikaten İzmir'le Denizli'yi kıyasladığımız zaman arada uçurum var ya. Denizli gerçekten güzelleşmiş. Denizli'nin girişi hakikaten çok harika olmuş diyorum. Bu hizmeti yapan arkadaşlarımıza e, ben kutluyorum. Ve bu güzelliği kendime alamadım. Bak burada fotoğraf çekeyim. Bir tarafta hep böyle güzel pembe pembe çiçekler var. Adını bilmiyorum tabii yani. Burada sarı sarı çiçekler var. Kendimi böyle doğada sandım. İnanılmaz mutlu oldum. <laughs> Şöyle atıyorum. Allah ya. Kendimi yeşile çiçeklerin attım. <laughs> Herkese selam olsun.